Ha, bir şey daha var.
Kataloglanmamış DNA bulundu. Bilinmeyen DNA örneği alındı. Tarama sona erdi.
Güzel.
Hey, herkes sussun. Evet, susun da onları dinleyelim.
Hey, benim adım Ben Tennyson. Evreni kurtaran kahraman.
Ben Tennyson'a özel güçler veren ve onu evrende bulunan birçok güçlü uzaylıya dönüştüren Omnitrix, küçük bir çocukken birçok kişinin sahip olmak istediği bir cihazdır. Bu cihazın seri içinde birçok bakımdan kullanışlı olduğunu ve Ben Tennyson'ı birçok zor durumdan kurtardığını görmüştük. Seri içinde Omnitrix'in sayısız özelliği ve modları vardı. Ancak benim gözüme çarpan en can alıcı özellik Ben Tennyson'ın aynı türden uzaylıların farklı versiyonlarına dönüşebilme yeteneği olmasıydı. Evet, eğer hatırlarsanız Ben 10 Omniverse serisinde bizim Ben Tennyson'ın Gourmand türünün diğer bir deyişle Kusmuk türünün iki farklı versiyonuna da dönüşebiliyordu. Peki bu nasıl oluyordu? Evet, bugün sizlerle birlikte bu konu hakkında konuşacağız. Daha açıklayıcı olmam gerekirse Omnitrix aynı türden uzaylıları nasıl tarayabilir? Bundan size bahsedeceğim. Ancak videomuza geçmeden önce like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimler butonuna basmayı unutmayalım. Ayrıca bana ve kanalıma destek olmak adına videomuza hype puanı göndermeyi de unutmayalım. Evet, eğer hazırsanız hemen videomuza geçelim.
Gibi yerim ben.
Anlıyorum.
Hayır, bir terslik var. Sanki milyonlarca mide bir anda açlık içinde haykırdı.
Ben.
Bütün Gormand mideleri bir trans uzaysal mesane boyutuna bağlı. Bu sayede çok yiyebiliyorlar.
İğrençmiş.
Bu büyük bir evren ben. Mucizeler, çeşitlilik ve evet, iğrençlerle dolu.
Öncelikle Omnitrix'in çalışma prensibi hakkında konuşalım. Omnitrix her uzaylı türünün DNA'sını tarayarak Ben'in o türe dönüşmesini sağlamak üzerine kuruludur. Bildiğiniz üzere Omnitrix uzaylı DNA'sının genel yapısını ve özelliklerini tarayarak bir türün örneğini veri tabanına ekler. Ancak her türün kendi içinde farklı alt türleri veya evrimsel varyasyonları olabilir. Bu yüzden Omnitrix taradığı DNA örneğine göre aynı türe ait farklı bireylere veya varyasyonlara dönüşme yeteneğine sahip olabilir. Bu duruma açıklık getirecek en iyi örnek aslında Ben 10 Omniverse serisinde bizlere gösterilmişti. Mesela hatırlayacağınız üzere Ben 10 Omniverse serisinde bizim Ben Tennyson'ın Gourmand türünün iki farklı versiyonuna dönüşebilmişti. Bu durum aslında Omnitrix'in bir türün DNA'sını tek bir kalıba sığdırmaktan ziyade o türün genetik çeşitliliğini de tanıyabileceği ve farklı bireylerine veya varyantlarına dönüşüm sağlayabileceği anlamına gelir. Açıkçası Omnitrix'in bu özelliği evrenin zengin çeşitliliğini yansıtmak ve Ben'in daha geniş bir dönüşüm yelpazesi sunabilmesi için tasarlanmış gibi görünüyor. Aynı türün farklı bireyleri Omnitrix tarafından tanınabilir ve farklı yeteneklere sahip olabilirler.
Yani sizlerin de anlayabileceği üzere Omnitrix'in uzaylı dönüşüm menüsü oldukça sınırsız bir kaynağa sahiptir. Yani buradan da bir uzaylı türünün farklı varyasyonlarına dönüşüm sağlayabileceği anlamına geliyor. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Omnitrix aynı türden uzaylıların DNA'sını tarayabilir mi? DNA'sını tararsa Ben Teenyson bu uzaylılara dönüşebilir mi? Bu konu hakkında konuştuk ve umarım videomuzdan keyif almışsınızdır. Bu tarz videoların devamı için videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimler butonuna basmayı unutmayalım. Ayrıca bana ve kanalıma destek olmak adına videolarımızı hype puanla gönderebilirsiniz. Son olarak videoyu bitirmeden önce yavaş yavaş psikolojimi toplamaya başladım ve bu süreçte bana iyi dileklerinizi sunduğunuz için gerçekten hepinize minnettarım. İyi ki varsınız. Sizleri çok seviyorum. Evet, bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.